Teşekkür ediyoruz. Böyle devam etsin yeter. Onunla beraber hanıma. Duygulandım.
Çok teşekkür ederim. Yani o diyorum gayet iyi bir şey tabii. Gayet iyi bir şey.
Başka bir ihtiyacınız, isteğiniz var mı?
Olursa ararız. Sağ olun.
Bekleriz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ederiz.
Kolay gelsin sizlere.
Vallahi memnunuz. Dışarı çıkmaktan memnunuz yani.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne demek?
Keşke herkes uysa. Benim yaşım 75-76. Ben 10 günden beri çıkmıyorum. Bekliyorum.
İnşallah Belediye söyledi.
Memnunum. Allah razı olsun. Çağırdık mı hepiniz geliyorsunuz. Ayağınıza sağlık.
444 11 45. 10 dakika olmadı yani. Çok teşekkür ederim başkanımıza. Zaten başkanımızdan memnunuz.
Akhisar Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Çalışmalarını takip ediyoruz. Çok güzel çalışmalar var. Dezenfekte çalışmaları var. Hepsini takip ediyoruz. Allah razı olsun başkanımıza. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
İşleriyle beraber. Başka bir ihtiyacınız olursa arayın lütfen.
Oldu.
Tekrardan yardımcı oluruz size.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir ihtiyacınız olduğu zaman arayabilirsiniz her zaman.
Teşekkür ettim, sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Allah bir kere razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.